Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli müminler, kıymetli Müslümanlar, Mevlid geceniz, Mevlid kandiliniz mübarek olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun inşallah. Sevgili Peygamberimizin doğum günü münasebetiyle Kur'an Adına Her Şey Derneği olarak şükürler olsun bugün altmış üç yaşına altmış üç kurban kesimi tamamladık. Ve şu an Afrika Uganda'dayız. Hayır sofralarımız Afrika'nın çeşitli bölgelerinde, Asya'da ve Gazze'de kurulmaya devam ediyor. Şu an Uganda'dayız. Hayır sofralarımızın hazırlıkları devam ediyor. Bir taraftan Nijerya'da elhamdülillah sofralarımız kuruldu. Bir taraftan Çad'da sofralarımız kuruldu. Bir taraftan Arakan kamplarında, Bangladeş'te sofralarımız kuruldu. Ve bir taraftan da Gazze'deki mümin kardeşlerimiz için orada da hayır sofralarımız kuruldu. Bu sofraların kurulmasına vesile olan bütün kardeşlerimize buradan selam ediyoruz. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun inşallah. Bu geceden istifadeniz yüksek olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şefaati üzerinizde olsun. Afrika, Uganda'dan hepinize selam olsun.